Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gül anahtarlık nasıl yapılır sizlerle onu paylaşacağım arkadaşlar. Böyle yapıp satış yapabilirsiniz. Çanta aksesuarı böyle anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Harika bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde anahtarlık, püskül, bunlara tahta boncuk yaptım. Böyle satışta yapabilirsiniz gülleri, gördünüz. Şu şekilde çeşit rengarenk kalan iplerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Beyaz şöyle tuhafiyelerde anahtarlık halkasını bulabilirsiniz. Şöyle sizlerle nasıl yapıldığını paylaşacağım. Küçük bir gül yapacağım arkadaşlar. Siz böyle zinciri uzatıp daha büyük yapabilirsiniz. Ben şimdi zincirin üzerinden sizle nasıl yapıldığını paylaşacağım arkadaşlar. Şu şekilde evde kalmış böyle ipleri katladım arkadaşlar. Şöyle zincir üzerine gülün yapılışını anlatacağım. Siz ortalarına inci dikebilirsiniz. Rengarenk boncuk dikebilirsiniz. Ben küçük bir şekilde kısa bir video olması için bunu sizlerle paylaşacağım. Şöyle kırmızı ipimi arkadaşlar biraz zincir çekiyorum. Siz gülü daha büyük istiyorsanız zincirleri biraz daha büyütebilirsiniz. Şu şekilde buradan hemen buradan ikili trabzan yapıyoruz köşede arkadaşlar. 1 2 zincir çekip şu aynı yere V şeklini yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir, iki atlıyoruz. İpimiz katlı olduğu için arkadaşlar biraz çektirmem lazım. Şöyle V şeklini alacak şekilde iki zincir ve böyle devam edeceğim. 1 2 zincir aynı yere trabzanın yanına tekrar şu V şeklini alacak arkadaşlar. 2 zincir, 2 atlıyoruz zincirin üzerinden. Şöyle 1 2. Ben bunu ince olmasın diye arkadaşlar katlamıştım ben bu ipimi. Şöyle 1 2 zincir araya Şu şekilde V alacak şekilde 2 zincir, şöyle devam edeceğiz. 2 zincir şu şekilde 2, bu şekilde V yapacağız. 1 2 zincir, başa kadar bu şekilde geliyoruz arkadaşlar. 2 atlıyoruz zincirin ortasından. Şöyle çok kolay arkadaşlar. Üzerine incileri diktiğimizde de çok gösterişli. En sona geldim. V şeklinde tekrar bu köşeyi de şu şekilde burada, şurada arkadaşlar, burada bir zincir çekiyorum, ip alıyorum ve buraya 8 adet trabzan yapıyorum arkadaşlar. 4 5 6 7 8. Şöyle gördüğünüz gibi hemen şu araya da arkadaşlar burada hemen bu dibine sıkıca batıyorum. Tekrar yanındaki kafese trabzan yapıyorum. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle böyle 8 adet trabzanla her bir kafeslerimizi trabzanla kapatıyoruz. Şu şekilde. Hemen yanındaki V olan yere de aynı şekilde şöyle şöyle her deliği bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Kamera arkasında ben hemen bitirip döneceğim arkadaşlar. Şu şekilde başa geldim arkadaşlar. Burada hemen koparacağım şu şekilde.
Kırmızı gülümüzü arkadaşlar şöyle ön tarafa bakan yeri içe doğru sarıyorum. Şöyle bu şekilde şöyle içe doğru şu şekilde gördüğünüz gibi gülümüzü oluşturduk. Şimdi burada arkadaşlar önden tutturmak için ben tığla ister dikebilirsiniz, ister bunu da şöyle ipimi bir zincirle tutturacağım. Hemen arkadaşlar şurayı alttan ortaya getirdim. Şöyle bunu da yeşil boncuklarım vardı arkadaşlar. Şuradan ortaya dikebiliriz. İpimizi önce üstten yapıp şöyle çekeceğim. Buradan ortaya ipimi, boncuğum ortada şu şekilde alttan düğüm atıp bağlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar boncuğumu da ortasına geçirdim. Bu halkayı da şu köşesine aynı bu şekilde istenilen yere tutturacağız. Ve püskül yapımını da şimdi sizlerle nasıl paylaşacağım göstereyim. Şimdi arkadaşlar püskülü yaparken şu şekilde elimle hemen 3 parmağımla şöyle katımı şöyle katlı ip olduğu için şu şekilde hemen buradan elimin iki sıra 3 parmağımın arasından şöyle bunu tutuyorum. Şu şekilde hemen makasla buradan keseceğim ve diğer iple de şöyle bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle saracağım bileğinden. Kolay. Günde 3-5 tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen buradan da bağlıyorum.
Sıkıca bu bileğinden bağlayacağız. Şu şekilde. Püskülü de bu şekilde yapıp arkadaşlar şöyle keseceğiz. Alt tarafını şöyle bir püskül oluşturduk burada da. Kolay, üç parmağınızla hemen püskülü de buradan yapabilirsiniz. Tekrar şuradan püskülü de zincir çekip buna tutturacağız arkadaşlar. Şöyle püskülün arasından bu şekilde tutturuyoruz. Hemen buraya şöyle 3 boncuk, 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Burada koparacağım. Şöyle burada boncuklarımı bu aradan geçireceğim. Şöyle tam ortaya boncuklarımı ben göstereceğim için arkadaşlar şöyle 2 tane 3 tane geçireyim. Şuradan bileğini de düzene sokalım. Bunu da hemen gülün şurasına arkadaşlar en altına tutturacağız. Şöyle siz nasıl isterseniz, ister dikin ister tığla arkadaşlar. Ben şöyle hemen ipin arasından bunu geçireceğim ve bağlayacağım.
Şöyle bileğinden hemen burayı şu şekilde bağlayacağım arkadaşlar. Arkadan burayı da şöyle şu şekilde gülümüz oluştu arkadaşlar. Anahtarlık ucunu da şöyle buraya monte edebilirsiniz. Şöyle püskülleri biraz daha kısa yaptım çünkü siz uzun da yapabilirsiniz. Şu şekilde anahtarlığımı da arkadaşlar böyle taktım. Gördüğünüz gibi kırmızı gülü siz zincirlerini uzun da yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kabarık olmasını istiyorsanız ben kısaca bu şekilde boncukları değerlendirebilirsiniz. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizler de bu şekilde yapıp bütçenize katkı yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.